Ya en sevdiğim Tasty Burger.
Tasty.
Bayılıyorum ya. Bosna Hersek'in özgürlüğünden sonra yakılan ilk ateş.
Bu bilgiyi nereden öğrendin sen? Yalan <laughs>
Genel kültür, araştırabilirsin. Ve o zamandan bu zamana kadar da sönmeden yanıyor, yağmurlu karlı günler dahil.
Nasıl oluyor?
Bakalım buraya şimdi bize.
Anlatmak istemiyorum.
Ha, anlat istiyorsun. Sen bu işin bu.
Sen burası çok güzel bak.
Neredeyiz?
Saraybosna'dayız.
Evet.
Açıkçası yani bilmiyorum yorumumu.
Hı.
Sabah belki daha iyi bir yorum yapabilirim ama biraz manasız da gelmedi de değil burası.
Hı. Hı.
Yani diye düşünüyorum.
Bitti burası sanki bir tık.
Bitti burası gibi.
Aynen. Erken kalkıyoruz.
Ama
Yol almak için.
biz bu saatte uyumak için odaya falan gidiyoruz. Biz yaşlı mıyız?
Yaş değil sevgilim, araba çok yoruyor.
Evet ya.
Bugün tam 5,5 saat Sırbistan'dan Bosna'ya araba sürdük. Ve yollar çok güzel ama hızlı gidemiyoruz. Yani 70-80 hız sınırı var. Ama güzel yollar yani.
Mesela aynı yol otobanda olsaydı, düz yolda olsaydı daha hızlı gelir miydi?
1,5 saatte gelirdik. Yemin ederim ki.
Saçmalama. 5,5 saatlik yolu.
Evet. Bosna ve Saraybosna'dayız.
<laughs> Ya bilmiyor nerede olduğunu.
Yani küme içinde oluyor. Bosna küme Saraybosna.
Bize Arnavutluk'ta falan zannediyor.
<laughs>
Kosova'da mıyız falan diyor. Diyor ki 1 saatlik yol 10 saatte gideriz işte. 5 saatlik yol 1 saatte gideriz falan diyor. Sonra diyor ki bugün burada kalmayacağız ama mesela sanki kalacakmışız gibi falan davranıyor.
Arkadaşlar o kadar <laughs> çok.
İşte 2 gün sonra şuraya gideriz falan diyor ama öyle bir şey yok. <laughs>
O kadar çok araba sürüyorum ki beynim artık.
Hiç alakası yok. Hiç alakası bile yok.
Yemin ederim ki dün 5,5 saat araba sürdüm.
Ya
E diyor. Sabah yola çıktık, akşam burada yemek yedik, uyuduk. Hani o kadar süre boyunca ben bir neredeyse mesai saati boyunca araba sürdüm.
Abartıyor. Abartıyor.
Abartmıyorum.
Abartıyor.
Kendisi ne yaptı biliyor musunuz arkada? Uyudu.
Ya sadece bir saat uyudum bu arada. Gerçekten sadece bir saat uyudum. Hatta bir saat bile değil belki.
Yalan söylüyor.
Asıl sen yalan söylüyorsun. Sanki küçük küçük köyler var ya, değil mi?
Değil mi? Bence de. Osmanlı'nın Bosna Hersek'e hediye ettiği bir dini ibadet ve eğitim yeri. Yani tekke. Yine şöyle gösterelim. Bosna'dayız.
Saraybosna'dan Mostar'a doğru gidiyoruz. Mostar Köprüsü'ne gideceğiz. Ama mükemmel ya, inanılmaz güzel gözüküyor. İnanılmaz güzel gözüküyor. Ya Bolu'da şunun aynısını görürsün manzaranın. Ama buradaki ağaçlar böyle pofidik pofidik, aynı bulut gibi. Yol biraz uykumu getirdi. Çok sakin çünkü. Ama mesela otobandan gittiğimde de çok uykum geliyor. Çünkü otobanda da 4 saat boyunca 130 sabit gidiyorsun. Dümdüz gidiyorsun. Dümdüz bakmaktan canın sıkılıyor artık bir yerden sonra. Ne yapacağını şaşırıyorum böyle. Bazen şey falan oluyor böyle, elim telefona falan gidiyor. Ama sonra hemen geri bırakıyorum tabii. O yüzden ama güzel, keyifli. Ve çok garip ki mesela Sırbistan'da şey vardı sürekli. Köylerde kereste fabrikası vardı. Her köyde kereste fabrikası vardı. Kendi center'ı var böyle. İşte alışveriş yapabilecekleri falan bir yer. Ve büyük marketler. Öğle aralarında bira içiyorlar. Sanırım siesta tarzı bir şey yapıyorlar. Emin değilim ne yaptıklarına. Bira 22 liraya Bosna'da bira buldum. Buranın lokal birası. Kafayı yedim, 22 TL. Kanımı yiyor. Şurada naçizane. Öyle. Şimdi yola devam edeceğim. Şurayı bir daha göstereyim. Şöyle ulu ulu. Ha bir de buranın, Balkanların ortak problemi. Hocam. Hop.
Hı. Ne oldu? Sıcak mı?
Sıcak mı?
Niye bunu aldın?
Ha?
Niye bunu aldın? Küfrederek bindin ya arabaya.
Küfretmedim ki.
Dedin ya bak.
<laughs>
Yalan söylüyordun. Kamera kaydı var biliyorum.
Ya var işte, kamera kaydı, bakarız. Tam 4 saattir uyuyor ya.
Yalan.
4 saattir uyuyor.
Ben hastayım. Ben o hastayım. Buraya dolanalım mı istiyor musun?
Dolanalım. Neredeyiz?
Ay şeydeyim. Nerede?
Mostar.
Evet.
Nasıl Mostar dansı?
Mostar dansı.
Hı.
Yalnız buraya şeyler yapmış. Türkler ona göre. <laughs> Değil mi Sevgi?
Günaydın arkadaşlar. Şimdi Eda bir tane soru sormam gerekiyor. Sen bugün kaç saat uyuyorsun yolculukta?
Kaç saat yolumuz var?
Toplamda 5 saat. Ama ilk bir saat gidip sonra şelaleye gideceğiz.
O zaman 4,5 saat uyurum.
4,5 saat. Bakalım gün sonunda kaç saat uyuyacak?
Takip edin.
Bir yere girdin, 1,5 kron diyorum ya. 1,5 marka K, 1,5 gayme.
KM, Gayme.
Bence bu arada mark deniyor da. 1,5 marka dondurma alıyorsun bir topunu. 20 adım atıyorsun, 3 marka oluyor.
Çok güzel bir yere geldik.
<laughs> Arkadaşlar
Sevgilim, seni çok etkileyici la. Şaka mı?
burası bence Bosna Hersek'in
Ay burası... Ya gidelim.
en güzel yeri diyebiliriz. Çünkü başka hiçbir şey yok. Hepsini Osmanlı yapmış ve Türkiye'de buluyorsun.
İstanbul seni yeneceğim mi? Sen mi daha büyüksün ben mi diyor.
Peki benim yakışıklılık şaka mı?
Bence buraya ilk sabahın köründe gelmişiz. Saat şu an kaç sevgilim saat?
Yok hatta.
8:57.
Ay.
Ha şurayı akarsu, şelale, nehir.
Hayır Yusuf.
Ben şöyle kaçırayım, siz bakın.
Bilmiyorum, şu an burada yüzmek çok iyi bir gibi geldi.
Değil mi? Ama burada mı yüzüyordur? Bence tam burada yüzülmüyordur.
Hayır ben bilmiyorum. Aşağıda işte.
Şurada mı diyorsun?
Evet, oralarda bir yerlerde yani.
Lan bir avatar hissi vermiyor mu sevgilim?
<laughs> Nasıl mutlu oldun? Akıyorsun gidiyorsun sevgilim. Gidiyorsun o tarafa doğru.
Ha?
Ya gidiyorsun böyle.
Berkan direkt nehir bu tarafa doğru akıyor ya.
Gitme. <laughs>
Sevgilim buz gibi lan. Yemin ederim var ya.
Beğendin mi?
Nasıl? Çok iyi. Aşırı güzel değil mi? Ne diyeyim bence?
<laughs>
Su 5
Bunu zaten Türklerden başka kimse yapmazdı diye düşünüyorum. Ciao ciao.
Gibi aldı.
<laughs>
Kaçar.